Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Azad. Yeni bir içerikle yine sizlerleyim. Arkadaşlar şurada bir tarla var. Hayvanların e, tarlanın içine girmesine bırakmıyoruz. Arkadaşım şu an hayvanları önde, şu tarafta. Ben ise bu tarafta e, hayvanlara engel oluyorum tarlaya girmesin diye. Şu an başlarından durmuşum. E, caddenin diğer tarafına geçmesini bırakmıyorum. Ve arkadaşlar ilerimizde e, caddenin sol taraf, sağ tarafında mağara gibi bir şey var. Az önce şu tepenin ucuna çıktım. Öyle gördüm. Burayı boyamışlar. Acaba neden? Ben hemen şunları çevireyim ki tarlaya girmesinler. Tarla karpuzla dolu. Ee, Gıdo ve Cesur da şurada arkadaşlar. Hayvanlar Cesur'da ve Gıdo'da korkuyorlar. Arkadaşlar tehlikeli, tehlikeli yerden geçtik. Geride kaldı bakın. Şu yaramaz koyunlara bakın. Oradan tarlaya giriyor. Arkadaşım da arkada hemen e, oraya doğru koşuyor. Şimdi hayvanlar yukarı çıktı arkadaşlar. Konumuza gelelim. Şimdi arkadaşlar burada aynen hazine yeri gibi havada koç, koçlar uçuyor. Kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Şurada on üç tane kuş öyle. Üstümüzde öyle gelip şöyle gidiyor. Kim bilir o koçlar bu sabah nereden geliyorlar. Eşeğimiz şurada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buranın altında aynen hazine yeri gibi bir e, aşağıya inelim. Ben e, şu arkadaşımı uyarayım. Hayvanlar tarlaya girmesinler. Biz aşağı indiğimizde. Bir saniye arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Biz, e, şimdi bu oradan aşağıya inelim. Arkadaşlar burası aynen hazine yeriye, hazine yerine benziyor. Bakın burada bir şey var gibi. Baksanıza burada bir define işareti var.
Çok güzel bir işçilik var burada. Bir aletle böyle bu yanları kesmişler. Şurasını da kesmişler. Şurası da ve burası da. Her e, dört yanı bir alet ile kesmişler. Baya güzel bir işaret, işaret olmuş ama bu işaret neyi ifade ettiğini çözemiyorum. Bakın. Etrafta baya baya iyi. Burada kocaman bir kaya var. Dikdörtgen, dikdörtgen şeklinde. Tam yanısında uzun haliyle bir kocaman kaya daha var. iki metre iki metre otuz santim arası bir boyu var uzun kayanın. Bu ise üç metre yakın var. Bu kare şeklinde olan kayada üç metreye yakın bir boyu var arkadaşlar. Ee, şurada bir şey, kayanın altında bir şeyler var gibi. Bakın arkadaşlar, şurada aynen basamak gibi bir şey var. Şimdi ayağımı şu basamak olan yere koyup bu oradan aşağıya ineceğim. Arkadaşlar burada da bir şey var. Baksanıza. Burası girişte giriş de olabilir. Belki e, bu görmüş olduğunuz kayanın altında bir mağara var. Ve burası mağaranın girişi ya da mağara, mağaranın mağaranın havalandırma yeri olabilir. Buna benzer bir tane de şurada var. Biz şimdi şuna bakalım. Kayanın altında koskoca bir boşluk var. Ee, bu boşluk niye böyle ortaya gelmiş? Bir hayvanın yuvasına da bile benzemiyor. Eğer bir hayvanın yuvası olsaydı derdik ki hayvanlar burayı kazıp bu hale getirmiş. Ama öyle bir şey ortada pek görünmüyor. Ee, benim tahminime burada bir şeyler var gibi. Belki e, bir şeyler olmayabilir de. Neyse. Böyle bakalım. Arkadaşlar az önce sizlere gösterdiğim kayanın üzerindeki figürler gayet güzel bir işaretti. Hepsi de her, her iki işaret de orijinaldi. El işaretiydi. Yani doğal değildi arkadaşlar. Siz de gördünüz. Şurada kayada incir ağacı yeşermiş.
Sizlere bu boşluğu biraz net göstereyim. İyice görmediniz. Bakın arkadaşlar. Şöyle gidiyor. Burası bir odanın e, girişi olabilir. Burada kartal tüyleri var. E, burası bir kartalın meskeni mi acaba? Ama böyle karın üzerinde kartal meskeni olmaz. Kartalların akşam kaldığı yerler hep uçurum olur. Akşam konduğu yer olabilir mi sizce? Şurası. Kartal değil de belki baykuşun veya atmacanın e, gece konduğu yeri olabilir. Bilmiyorum ama şurada bir sürü hayvan tüy, tüylerini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar hayvanlar şu an bayağı uzaklaşmış. Biz e, koyunlara dönelim. Ben e, sabahleyin bir kamera açmadan önce otuz dakika öncesinden şu tepeye çıktım. Öylece oraya çıkarken dedim ki buralara bir göz atayım. Kurtlar var mı yok mu ya da burası nasıl? Ee, tarla biçmemiş tarla, e, bu normal karpuz tarlaları var ya, ekiyorlar hayvana girmesin diye dedim bir bakayım var mı yok mu. O an içerisinde ben e, burayı da böyle gördüm. Dedim ki burayı öyle bakınca video alıp sizlerle paylaşayım. Bir tane koyun görünüyor. Bir tane keçinin sesi de şu tarafta geliyor. Neyse arkadaşlar biz hızlı bir şekilde haliyle yukarıya çıkalım. Gıdı ve Ceso nereye gittiler az önce? Koyunların içerisinde onlar da aynen kuzu gibi. Koyunların arasına girip öyle gidiyordu koyunlar. Ee, Ceso da bayağı korkuyor. Bu koyunlar fazla e, yavru görmemişler. Yavru köpeklerden korkuyor. Arkadaşlar şurada bir şey var, görüyor musunuz? Wow. Buraya bakın lan. Pardon arkadaşlar, lan dedim. Yanlışlıkla oldu.
Bir, e, buranın altına inelim mi arkadaşlar? İlk önce bir koyunlara göz atalım ki koyunlar ne yapıyorlar, ona göre biz hareket edelim. Koyunlar yukarıya çıkıyorlar. Arkadaşım da sol tarafta hayvanlara sesleniyor. Bu keçiler de böyle koyunlara gidiyor. Koyunların vermiş olduğu yön arkadaşımın tarafı. Neyse arkadaşlar, biz hızlı bir şekilde hemen buraya inip ve hemen çıkalım. Fazla gecikmeden bir anda yukarıya çıkalım arkadaşlar. Şimdi biz aşağıya iniyoruz. Zaten burada her şey görünüyor. Enteresan bir şey varsa buradan görünüyor arkadaşlar. Biz, e, şu kayanın üstüne çıkalım. Burada incir ağacı yeşermiş arkadaşlar. Buranın toprağında doğal haliyle baya baya incir ağaçları yeşeriyor kendi kendine. Siz doğal ağaçlar. Birkaç güne burayı hepsini ateşe verecekler. Millet böyle buraları yanma, yandırmasaydı, ateşe vermeseydi şu an eminim ki her yer aynen orman gibiydi. Baya baya ağaçlar yeşermişti ama beyinsiz insanların yüzünden bölge gelişmiyor. Hep haliyle kalıyor. Bakın ne bir ağaç var ne de bir şey. Ağaç olmadı mı oksijeni baya düşük oluyor. Arkadaşlar biz inelim mi aşağıya? Korkuyorum ki şimdi arkadaşım tüm hayvanları tarlanın içerisine bırakacak. <laughs> Sonra sahibi gelecek. <laughs> Orada öyle kara gelecek. Neyse arkadaşlar, ben diyorum ki aşağıya inmeyelim. Zaten ee, değişik bir şey yok. Görüyorsunuz. Bu da e, az önceki gösterdiğim yere birazdan biraz ona benziyor. Arasında bayağı o kadar fark yok.
Buranın ve şuranın arasında bayağı az fark yok arkadaşlar. Hemen e, burası diğerinde biraz küçük. Hemen yukarıya çıkalım. Gıdı gıdı. Otlar da arkadaşlar görüyorsunuz. Bayağı çok var. Şurada iki tane koç dövüşüyor. Koyunlar da yayılmışlar. Eşek de şurada. Gıdı ve Cesur da şurada. George az önce böyle gitti. Arkadaşlar biz tarlaya gidelim. Sizlere biraz e, buranın karpuzunu da göstereyim. Birkaç güne kadar bu tarladaki karpuzların hepsi çürüyüp gidecekler. Çünkü mevsimi geçti. Bir tek bu tarla kalmış. Diğerlerinin hepsini e, otlattık, hayvanların içerisine bırakıp hepsini otlattık. Şurada bir sürü karpuz görünüyor. Güneş de doğuyor yavaş yavaş. Güneşin doğuşu bakınca sabahleyin ne kadar güzel oluyor, görüyor musunuz? Sadece bu güneş için video beğeni atarsınız arkadaşlar. Hemen hemen arkadaşlar tarlaya geldik sayılır.
Bu tarla hep bize engel oluyor. Böyle böyle tarla ekmiş tarla oldu mu hayvanların önünde baya baya sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Serbest bırakmıyorsun hep. Önden bulup da hayvanlara sesleniyorsun, hayvanlar tarlaya girmesin diye sahibi. Şimdi der ki niye tarlama hayvan bırakıyorsun eğer girerse. Bakın arkadaşlar burada e, karpuz karpuzlar var. Bunlar hepsi minicik. Niye bu kadar küçükler? Diğer tarafta diğer tarafta karpuzlar, diğer tarafta bayağı karpuz vardı. Bun, bur, buradan daha çok vardı. Karpuzları kocamandı. Aynen Diyarbakır karpuzu gibiydi. Bunlar niye böyle küçük? Herhalde buraya dökmüş, ekmiş olduğu tohumlar başka başka türde, aynı tohumlar aynı tarlaya ekmemişler. Ve arkadaşlar videonun sonuna doğru geliyoruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Ve bir dahaki videoda görüşürüz. Bir dahaki videoyu kaçırmamak için kanalıma abone olup ve video beğeni atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.